6 Şubat depremlerinde yakınlarını kaybedenler 11. Yargı paketi kapsamında cezaevinden kademeli olarak 115 bin kişinin tahliye edileceği iddiası üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu'na, milletvekillerine ve Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'a çağrıda bulundu. Aileler deprem davalarında yargılananların bu düzenlemenin dışında bırakılmasını istiyor.
6 Şubat 2023'te Kahramanmaraş merkezli meydana gelen ve 11 kenti etkileyen 7,8 ve 7,5 büyüklüğündeki depremlerin üzerinden 34 ay geçti. Depremlerde en az 53.737 kişi yaşamını yitirdi. 107.213 kişi yaralandı. Evlat, anne, baba ve kardeşlerini kaybeden aileler 34 aydır adalet arayışını sürdürüyor. Aileler sanıkların olası kast suçlamasıyla yargılanmasını talep ederken davalar çoğunlukla taksirle ölüme neden olma veya bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne neden olmayla açıldı. Şu ana kadar yalnızca Adana'daki Alpargün Apartmanı'nın müteahhiti Hasan Alpargün'e olası kastla birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan 62 kez müebbet ve 865 yıl hapis cezası verildi. Diğer deprem davalarında müteahhitler, fenni mesuller ve statik proje müellifleri 6 ile 21 yıl arasında hapis cezaları aldı. Ancak birçok sanık ceza almasına rağmen tutuklanmadı. Bazı davalarda sanıklara iyi hal indirimi uygulanırken bazıları ise beraat etti. 1 Kasım itibariyle Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, 60'ı hüküm özlü olmak üzere toplam 208 kişinin tutuklu olduğunu açıkladı. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler tarafından meclise sunulan ve kamuoyunda 11. Yargı Paketi olarak bilinen teklif, Türk Ceza Kanunu'yla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasını öngörüyor. Teklifin yasalaşması halinde 11. Yargı Paketi kapsamında cezaevinden kademeli olarak 115 bin kişinin tahliye edileceği öne sürülüyor.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin 11. Yargı Paketi olarak sunduğu teklif kabul edilemez. Özellikle teklifin 27. maddesinde geçen suçun türüne bakılmaksızın ve ceza infaz kurulunda olup olmadığı göz önünde bulundurulmaksızın bu teklifin uygulanması talep ediliyor. Bu teklif açıkça genel bir aftır. Özellikle Temmuz 2023'ten önceki hükümlülerin serbest kalması için düzenlenmiş bir teklif olup 6 Şubat 2023'te gerçekleşen depreme neden olan sanıkların da bu aftan yararlanması demektir.
Ve biz bunu Türkiye olarak 2000 yılında Rahşan Affı'nda bir benzerini yaşadık. 99 Gölcük depreminde sanıkların yargılanması için açılan 2100 davanın 1800'ü Rahşan Affı'ndan yararlanmıştır. Ve Rahşan Affı'nın sağladığı bu cezasızlık kültürü bize 6 Şubat'ı yaşatmıştır. Tekrardan benzer bir affın yasalaşması demek 6 Şubat'ın tekrardan ve tekrardan yaşanması demektir. Bu sadece deprem davalarını etkileyen bir teklif değildir. Suçun türüne bakılmaksızın ifadesi, kadın cinayetlerinden iş cinayetlerine, trafik kazalarından ölümlü bütün suçlara ilişkin bir tekliftir. Bu yüzden biz bu teklifi kabul etmiyoruz. Cezasızlığın olduğu yerde ne adaletten ne de bir yasadan bahsedebiliriz.
Merhaba, ben Hatice Açıkalın. 6 Şubat 2023 tarihli depremde kardeşim İbrahim Kurt'u Malatya'da Trend Garden Residence isimli binanın çökmesi sonucunda 31 canımızla birlikte kaybettik. Cenazelerimizi günler sonra çıkarıp defnedebildik. Acımızı, yasımızı yaşayamadan adalet peşine düştük. 1030 gündür adalet mücadelemizi devam ettiriyoruz. 1030 gündür bizim canlarımızın toprak altında olmasına sebep olan sorumlulardan bir tanesi bile tutuklu değil. Biz gerçek suçluların, suçları bilirkişi raporlarıyla sabit olan suçluların bile ceza almasının bu ülkede ne kadar zor olduğunu 6 Şubat depremlerinde can kaybı yaşayan ailelerden biri olarak yaşayarak öğreniyoruz. Mevcut ceza infaz yasasına göre maksimum 4 ila 7 yıl hapiste kalacak olan insanlar 11. Yargı Paketi adı verilen bir düzenleme ile 31 Temmuz 2023 tarihinden önce işlenen suçlarda suç türüne bakılmaksızın 3 yıl daha erken açık ceza infaz kurumuna geçmeleri ve veya 3 yıl daha erken denetimli serbestlikten faydalanabilmelerinin yolunu açılan bir düzenleme bu. Biz 1,5 dakikada 53 binden fazla canımızı kaybettik. 13 milyondan fazla insan bu durumdan etkilendi. Bu kaybın sebebi deprem değildi. Bu kaybın sebebi rant uğruna cebine 3-5 kuruş fazla para girsin diye hırsla dolu insanların yaptığı sorumsuzluklardı ve bu sorumsuzlukların sonucunda bu insanlar mutlaka ceza almalılar. Ki bu cezalar caydırıcı da olmak zorunda. Tekrar yaşanması muhtemel. Aynı felaketlerde aynı kayıpları yaşamayalım, aynı acıları tekrar tekrar çekmeyelim diye.
Cezanın asıl amacı caydırıcı olmasıdır. 11. Yargı paketiyle önümüze getirilen şey, yasalara, kanunlara uyan, emeğiyle, ahlakıyla, vicdanıyla, adalet inancıyla bu vatanı yükseltmeye çalışan biz halkın güvenli yaşam hakkını elinden alan bir düzenlemedir. Suçu cezasız bırakmaktır. Aynı zamanda suça teşviktir. Çünkü cezasız bırakılan her suç tekrarlanır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu'ndan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekillerinden, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan bu düzenlemede deprem sanıklarını muaf tutmalarını istiyoruz.
Depremde yakınlarını kaybedenler 11. Yargı paketi konusunda çağrıda bulunarak deprem sanıklarının muaf tutulmasını istediler.